Bugün aklındaki kişinin sana karşı enerjisi ne? Günlük açılımları short videosu şeklinde yapmaya karar verdim. Uzun açılımları deste seçmeli ya da kolektif uzun açılımları da ve aynı zamanda tarot eğitimi, tarot kartları anlamları ve açılım okuma gibi videoları da uzun formatta çekmeye karar verdim sevgili dostlar. Kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi de lütfen unutmayalım. Şimdi hemen aklındaki kişinin sana karşı bugünkü enerjisine bakacağız. İki deste halinde dediğim gibi kırmızı tüy ya da siyah tüy. Bir tanesini seç sevgili dostum ve dinle. Hemen kartları oluşturuyorum. Şöyle çekelim. Bakalım neymiş? Aklındaki kişinin sana karşı enerjisi, bugünkü enerjisi neymiş? Evet. Destelerimiz hazır. Seçtiyseniz ben hemen kırmızı tüyle başlamak istiyorum. Bakalım kırmızı tüyün enerjisi, günlük enerjisi, aklındaki kişinin sana karşı enerjisi neymiş? Oo. Wow, çok güzel çıktı sevgili dostum. Şimdi aklındaki kişi bugün sana karşı şöyle bir enerjide. Bugün seni diliyor aklındaki kişi. Seninle ilgili hayalleri var, umutları var, istekleri var, yıldız kartıyla birlikte ve bunların gerçekleşeceği konusunda da çok umutlu. Şimdi seni gerçekten bir rehber olarak görüyor olabilir. Onun hayatını güzelleştiren, ona yön gösteren, tıpkı bir melek gibi görüyor olabilir seni sevgili dostum. Yani sana karşı o kadar pozitif ve iyi bir niyette ki bugün, güzel bir enerjide ki bugün. Gerçekten çok güzel. Şimdi gökkuşağı kartıyla birlikte sıkıntılı bir sürecin sonuna gelmişsiniz. Bu kişiyle birlikte bayağı sıkıntılar atlatılmış ya da bir belirsizlik varmış aranızda belli ki. Eğer ilişkiniz yoksa sana karşı bir adım atmak, ilişkiniz varsa da bu sıkıntıları yapılandırmak, düzeltmek, kaostan sonra gelen o ferahlığı ve iyileşmeyi yaşamak için çok dilekli, çok umutlu, çok istekli. Dediğim gibi ikinizle ilgili dilekleri, istekleri olan bir kişi görüyorum ben burada sevgili dostum. Gerçekten çok güzel çıktı. Harika bir enerji aldık, kabul ettik. Peki siyah tüy. Siyah tüy seçen sevgili dostum. Senin aklındaki kişinin bugün sana karşı enerjisi nedir? Aklındaki kişi bugün sana bir hakimiyet kurma enerjisinde. Şimdi burada arkadaşlarıyla ya da iş arkadaşlarıyla, sosyal